Evet, saçımı da harika bir şekilde topladım. Artık çıkabilirim.
Barbie, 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 Barbie.
Efendim Ayşe?
Ken hastaneye kaldırılmış.
Aa, yine mi? Ne oldu?
Ne olmuş biliyor musun? Ya dostum bırak Allah'ını seversen ya. Sen daha önce yumurta bile kıramadın, Ken ne yemek yapması?
Ya saçmalama oğlum. Ben var ya bir patates kızartırım. O restoranlarda yediğinizden bile daha iyi olur.
Ya patates kızartmasını yapmakta ne var oğlum? Patates kızartmasını ben de yaparım. Ayrıca senin elinin lezzeti yok bir kere.
Nereden biliyorsun? Var mısın iddiasına? Bak şimdi sana bir patates kızartayım da hayatında böyle yememiş olacaksın.
Hadi yap. Yap da yiyelim kanka. Yap patates kızartmasını, bakalım nasıl yapıyorsun. Hadi görelim.
Tamam. O zaman iddiaya girdik öyle mi?
Tamam desine.
Motorunu alırım hafta sonu.
Tamam. Tamam. Ama yapamazsan ben de senin arabanı alırım kanka.
Tamam. Tamam. Hadi bekle bakalım şimdi. Bak nasıl yapıyorum.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Ya.
Ken ne anlar patates kızartmaktan? Su içmek dışında mutfağa girmişliği yok bunun.
Dur dur, daha bitmedi. Sen sonra patatesleri ocağa koy.
Gördün mü bak patatesleri ne güzel doğradım. Şimdi asıl mesele bunun pişirilmesinde. Hah. Hah, bol bol yağ da koydum.
Kankacığım bu sence biraz fazla olmadı mı bu ya?
Oğlum işte o restoranlarda da bir sürü yağın içinde kızartmıyorlar mı? Bunun tadı yağında yağında. Şimdi asıl diğer bir konu da ne biliyor musun?
Hı.
Altını yakacağın yüksek ateş. Böyle en yüksek ateşte.
Kanka yanacak patatesler. Biraz biraz düşür bence bu ateşi sen.
Yok yok bir şey olmaz bak şimdi. Şimdi bunu bir de böyle artistik bir şekilde böyle çevireceğiz, tamam mı?
Kanka emin misin? Kanka, kanka emin misin?
Bak dur oğlum bak şimdi yapacağım ya. Bak hop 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 hop.
Kanka.
Aa!
Kanka yanıyor.
Aa!
Tava yanıyor kanka, ne yapacağız?
Şey oğlum yangını söndüreceğiz işte ya. Su getir oradan, su.
Su tamam, su getiriyor.
Bol bol su getir.
Al kanka su.
Aa, bana niye veriyorsun oğlum, atsana oraya.
Al.
Ya ver tamam, ver şunu. Bırak.
Böyle büyük alevlerin içinde kalmışlar Barbie.
Ne? Kendini de mi yakmış? Evi de mi yakmış?
Evet.
Ay inanmıyorum, çabuk çabuk hangi hastane? Gidelim.
O tarafta kız. Yok bu taraftan da.
Ay neresi?
Oradan.
Evet beyefendi, sizin sadece bu eliniz değil mi? Başka bir yerinizde herhangi bir yanık var mı?
Yok yok doktor hanım, sadece bu elim.
Tamamdır. Tamamdır. <laughs> Beyefendi, sizin durumunuz daha da kötü. Aa, nasıl oldu anlamadım, bir anda alevler yükseldi. Her tarafıma sıçradı. Tamam, merak etmeyin. Şimdi bu özel soğutucu jel sizin yanıklarınızı hafifletip acınızı dindirecek. Şöyle sadece yanık yerlerinize sürelim.
Ay, oh, iyi geldi serin serin. Ay. Of, her yerinize sıçramış. Nasıl oldu bu yanıklar? Yemek yapıyorduk da tava bir anda alev aldı. Suyla... Aa, Barbie. Ken, sana inanamıyorum. Sen hangi mantıkla kızgın yağ, alev almış yağın üzerine su döküp söndürmeye çalışırsın? Bunu nasıl yaparsın?
Ne? Aa, beyefendi?
Barbie tamam sakin ol arkadaşım. Bak geldik hastanedeyiz. Ken iyi. İyi değil mi doktor hanım? İyi tamam bak sakin ol.
<laughs> Ya vücudunda küçük küçük yaraları var.
Sakin ol.
Belli ki beyefendi bilmiyormuş.
Tamam.
Kendisi önlem almaya çalışmış. Beyefendi.
İyi misin Ken?
Şimdi bu jellerin üzerlerini kapatalım. İyileşme süreciniz hızlansın.
Barbie ne bileyim ben, bana yapamazsın dediler. Biz de iddiaya girdik. Ondan sonra patates bile kızartamazmışım. Nasıl kızartamayayım canım patates? Ben şöyle... Yapamazsın tabii, sen mutfağa girmişliğin mi var senin, ne anlarsın patates kızartmaktan?
Tamam dur.
Siz şu tarafa alalım.
Ay Ayşe çıkar şu üstündekini, çok sıcak oldu.
Sakin ol. Gel doktor hanım işini yapsın.
Tamam.
Arkadaşım dur sakin ol.
Ay yanıyorum resmen.
Sen terledin, sen sıcak bastı gel.
Tamam, sorun yok.
Tamam çıkar atalım montunu. Bak, tedavisi yapılıyor işte.
Of, öf, öf, öf.
Tamam. Bak sinirlendin çok tamam. Aha, sıcak değil. Sakin ol tamam.
Ay Ayşe, sinirlenmemek elde mi ya? Kızgın yağın üzerine su dökmek ne demek?
Tamam bilmiyormuş işte, panik yapmışlar Barbie. Yani tava yanınca tamam biraz dur şey yapalım.
Mutlu musun? Mutlu musun?
Sakin sakin.
Tamam beyefendi, olan olmuş.
Doktor hanım bir arkadaşı da var demişlerdi. O nerede acaba? Onun durumu nasıl?
Az önce onun tedavisini yaptım. Nereye gitti o?
Eyvah Barbie gelmiş. <laughs>
Hepsi sizin yüzünüzden oluyor. Hepsi sizin yüzünüzden oluyor.
Teşekkür ederim Barbie arkadaşım. Sağ ol, geçmiş oldu, bana da geçmiş oldu.
Neyine teşekkür edeceğim? Siz hangi akılla mutfakta yemek yapmaya çalışırsınız?
Neyse doktor hanım benim tedavim bitti herhalde. Ağrım da azaldı zaten, ben gitsem iyi olacak.
Gel buraya, kaçma.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun, hadi git.
Verdiğim kremleri düzenli sürün. Tamam. Evet beyefendi, sizin de yaralarınızın üzerini kapattık. Yanıklarınız birkaç gün içerisinde iyileşmeye başlayacak. Hücreleriniz yenilenecek ve bundan sonra da lütfen yağdan sebepli olan çıkan yangınlara kesinlikle su dökmemelisiniz. Yağ yangınları ya yangın söndürme tüpüyle ya da kumla söndürülür. Kesinlikle su değdirilmez.
Evet, evet. Yok muydu evde yangın söndürme tüpü? Vardı Ken. Ay kadın bayıldı.
Durun hemen bir tansiyonunuza bakalım.
Bayıldı, sinirden bayıldı. Müdahale, hemen müdahale edelim.
Hemen tansiyonunuza bakalım hanımefendi. Şöyle kalkın. İyi misiniz? İyi misiniz?
İyi misin arkadaşım?
Ay ben bıktım bunun iddialarından. Bu kaçıncı?
Haklısın.
Bu kaçıncı?
Haklısın.
Bu kaçıncı?
Haklısın arkadaşım.
Tamam, sakin olun. Siz de uzanın. Şöyle eşinizin yanına alayım ben sizi.
Hı, İkiniz de ne güzel hastanelik oldunuz. Bravo.
Tamam, bir süre gözetim altında kalın. Sonra sizi göndereceğim.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Hoşça kalın.